Gündemde ev işleri vardır genelde. Ev hanımlar başka bir şey düşünemez. Ekonomi de evet, ekonomi tabii ki. En başta ekonomi. İki tane. Kızım okuyor, Uşak'ta okuyor. Oğlum da çalışıyor. Kendi çapında bir işe girdi. O da çalışıyor. Evet. Şartlar çok zor bu devirde yaşamak. Zamlar. Her gün her gün bir zam, her gün bir şey. Yani istediğimizi alamıyoruz aynı gün gidip de yani ertesi gün. Çok, çok zor yani şartlar. Ne yapalım işte dışarı çıktığımızda acaba aynı fiyatları görebilecek mi? Hani geziyoruz işte çarşıda yani bakıyoruz, uzaktan bakıyoruz bazen işte fiyatlar çok yüksek geliyor. Aynı durmuyor yani fiyatlar aynı durduğu gibi. Zorlanıyoruz evet.
İsmim Ali Kaymaz. Vallahi bizim vatandaş olarak gündemimizin sıkıntılar. Sıkıntı nedir? Ekonomi. Aldığın beş lira, emekli maaşın on beş lira. Yani pandemiden sonra her şey on kat oldu. İnsanların yani ne bileyim bakış açısı değişti. Her şey para, her şey para. Yani adımını attığın her şey para. Parasız hiçbir şey olmuyor. Yalnız hiçbir şey olmazken de o parayı bulmak çok zor. Harcamak çok kolay. Alım gücü düşük. Ya sigortalısın, emeklisin, eczaneye varıyorsun. Hem devlete sigorta parası yatırmışsın otuz beş sene. Ben tam otuz beş sene prim yatırdım. otuz beş sene. elli sekiz yaşında emekli oldum. Şimdi eczaneye varıyorsun, ilaç parası. Hastaneye varıyorsun, zaten muayene olamıyorsun, randevu alıyorsun, randevu yirmi güne. Lan ben kalpten rahatsızım, yirmi güne randevu mu olur? Yani kalpten rahatsız adama yirmi güne randevu versen bu adam ölür zaten. Yani sadece mecliste oturuyorlar, birbirleriyle dövüşüyorlar. Birbirlerine sataşmaktan başka bir şey yok. Çözüm yok. Vatandaş ne halde haberleri de yok. Sırça köşklerde kendileri yaşıyor. Yalnız vatandaş nasıl yaşıyor? Bak ben elli sekiz yaşındayım, otuz beş sene prim yatırmışım, hala çalışıyorum. Ha gençlik, gençlik dersen devlete küskün, hükümete küskün, kendine küskün, umudu yok. Ha umut olması için de biraz çaba göstermek lazım. Gençlikte de çaba yok. Saygı, saygı yok. Hürmet, hürmet yok. Çalışma, çalışma yok. Fedakarlık, fedakarlık yok. Tek başına şu anda ülkenin sıkıntısı kırk beş altmış yaş üzerinde bak. Hala çalışanlar bunlar bak. kırk beş altmış yaş üzeri. kırk beş altmış yaş üzeri olmasın ne üreten olur, ne çalışan olur, ne de bu milletin varlığı için uğraşan olur. Eski baba eski bak ne diyorum kırk beş altmış yaş üzeri. Değilse öbürlerinde belki şey yok yani. Heyecan yok.
Muammer Yılmaz. Gündemimiz geçinebilmek. Kira, emekliyim. on beş yıllık emekliyim ama geçinmekte tek başıma yaşıyorum. yirmi bin. Çoluk çocuk İstanbul'dalar. Ben anneleri başında. Ben tek yaşadığım için burada. No, olmaz olur mu? Te, yani <laughs> tek yaşamak Allah'a mahsus. Ben Nevşehirliyim de burada kalıyorum. Vallahi ülke olaraktan dış şeyde cephede iyi. Ama iç cephede insanların mağduriyetini görebiliyorum yani. Tahmin edebiliyorum. Çünkü çok pahalı her şey. Bir de halkımız biraz fırsatçı olduğu için ondan dolayı.
Ben Necati Albayrak. Benim kafamda dert var, okul. Kaygılarım istediğim gibi bir mesleğe yönelememek ya da istediğimi tam olarak yapamamak. İşsizlik korkum yok aslında. Makine tasarım.
Güzel sanatlar ya da sporla ilgilenmek isterdim. Çünkü bu ülkede tam olarak istediğimizi yapamıyoruz. Hiçbir genç yapamıyor bence. Ben, benden örnek vereyim. Mesela ben buraya geldiğimizde, buraya taşındık daha yeni. Tam olarak istediğim şeyleri yapamadım. Onun gibi bir şeyler yani. Buraya geldikten sonra tam olarak istediğim alanlara yönelemedim.
Vallahi şu anda gündemimizde ne var? Gazne var. Çok şükür reisimiz halletti. Anlaştılar. Çok sevindim. Müslüman ülkesi tekrar şey oldu diye, yerlerine geçtiler diye Gazne. Ondan sonra şu anda gündem olarak da ekonomimizde benim gözümde iyi. üç alıp da beş yiyen varsa onlara bir şey diyemiyorum. Memnunum hayatımızdan. Abi tek tabanca olsun, çift tabanca olsun. Maksat vatanımız değil mi? Önce vatan. Vatanımızı kötülemeye gerek yok, şey yapmaya gerek yok. Ekonomi olarak da bazı insanlarımız diyor, e yetişmiyor. Devletimiz her zaman arkamızda. Hastalara da bakıyor. Adam annesine bakmıyor. Devlet annene bakması için bir de para veriyor. Yani ben memnunum. Hiçbir şikayetim yok. Allah razı olsun. Vatanımızdan, milletimizden. Her şey on numara. Ha belki dışarıdan bazı söyleyecekler. Nasıl yetiştiriyorsun? Harcamasını bilirsen yetiştirirsin. Ayağımızı yorganımıza göze uzattığımız zaman hiçbir sıkıntı yok.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.